O skuterın biri memlekete gidecek.
Ne yapacak? Babam mı binecek seksen yaşında? Hayret bir şey. <laughs>
Dayı.
Abi onların kimilerin pilleri sıkıntılı oluyor, haberin olsun.
Çöp. Tamam.
Abi bunların umrunda değil. Bu süpürge olsun yeter.
Ne istiyorsun bunu?
Ben değilim abi.
Evet sen.
İstiyor mu bak, şarj aleti yok, bilmem ne yok.
He?
yedi yüz. Şarj aleti yok, bir şey de yok.
Şarj aleti yok.
Güzel para. Erol'dan bilgisayar alak dedik, yürüdüler. Aha, buldum sizi. Aç, malzemeyi aç. Ne var Erol?
Bu şey, ha,
Erol Bey. Erol bunlar ne ya? Markalar, markalar da belli değil.
Amca senden önce şu var.
Bu kaç?
Bir yedi.
yedi mi? Ne kadar?
Sana iki buçuk.
İki buçuk. Oğlum öbüründe bize yürüdün, S S D var dedin, içinde bir şey kalmadı. Kaplumbağa gibi.
Değil mi?
Buna uygun bir şey söyle de alsın.
Bu şarjını çıkartayım mı?
Önce bir anlaşın.
Tamam söylesin amca.
Ha?
Tamam söylesin.
İki buçuk mu dedin sen?
Ha.
E iki, ikiye bağlayın Apo abi. Zafer abi bulamadım bir şey. Bu neymiş?
Geliyorum yanınızdan geçiyorum, selam bile vermiyor. Torbası ne kadar? Tanesi ne kadar?